Şimdi biz arkadaşlar üstümü giyindim. Annemi top aldı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Ne yapıyoruz? Oyun oynayacağız. Bu toplarla ve ödül oyunu kolye. Şimdi kaşıkla nasıl yapacağız?
kaşık düşürmezsek kolye kazanamayız. Düşürmez.
Düşürürsek kazanamayız. Düşürmememiz gerekiyor. De bakayım, söyle bakayım.
Düşürmezsek
<laughs>
kolye kazanırız.
Evet. Şimdi kaşıkla bu topları İdil o koltuğa götürecek ağzında. Eğer düşürürse kaybedecek. Ama düşürmezse bu kolyeyi kazanacak. Evet, başlayalım mı?
Basıyor.
Hadi gel bakalım, kalk ayağa. Şimdi bu...
Anne, ben önde gittim. Büyük. Neye basayım?
Merhaba. <laughs> Hadi gel, ayağa kalk, ben sana top vereyim. Sen ağzına tuttur kaşığı.
Bunu.
Tuttur kaşığı. Heh.
Bunda.
Tamam, koy. Heh. Tutmadan. Tutmadan. Elinle tutuyorsun, tutma. <laughs> Düşürdü. <laughs> Heh, bize doğru dön. Şimdi bırak elini. <laughs> Olmuyor İdil, olmadı.
Kazandı.
Hayır, olmadı. Tekrar. Bu topu al şimdi. Evet.
Ay, yapamıyorum.
Yaparsın. Top mu ağır geliyor? Kaşık küçük sanki ya. Başka kaşıkla mı oynasak İdil? Aha, düştü. <laughs> Başka kaşığı da sen taşıyamazsın. Hadi gel bakalım. Tekrar deneyelim. Kaşığı ağzına koy. Kaşık. Heh. Evet. Yumurtayı koyduk topumuzu. Yine mi düştü? Düştü.
Gidiyor.
Olmadı. Kazanamadı kolyeyi, kazanamadı.
Anne.
İstersen kaşığı değiştirelim mi?
Evet.
Dur bakayım. Daha küçük bir top ya da büyük bir kaşık gerekiyor. Nasıl yapsak? Küçük top var mı başka?
Yok.
O zaman onları geri getir bana. Geri getir kızım topla kaşıkları. <laughs> Yerdeki topla kaşığı da getir. Başka bir kaşık getireceğim ben sana, tamam mı?
Anne.
Dur.
Arkadaşlar benim bir şu ayakkabıyı versene.
Ne vereyim?
Ayakkabıyı.
Ne ayakkabısı ya? Dur şimdi. Kaşığı değiştirdik arkadaşlar. Al bakalım.
Ben düşürmüştüm artık arkadaşlar.
Bununla oynayacağız şimdi. Hadi bununla deneyelim. Ayağa kalk kızım. Kalk bakalım. Şimdi hadi bakalım olacak mı? Ah, oluyor sanki.
<laughs> Düştü. Bir daha. İşte bu, işte bu, işte bu. Huu, kazandı. Şimdi hepsini götürmen gerek. Hepsini götürmen gerek.
Hayır.
Hadi bakalım.
Kanka.
Hadi bir tane daha deneyelim. Düşürdü tekrar.
Bir şey ama ya.
Bakalım götürebilecek mi bu kaşıkla? Götürebilecek mi? Onu da götürdü. Harika. Şimdi diğer. 3 tane götürürsen kazanıyorsun bu kolyeyi. Kolye neredeydi? Heh, bendeymiş. Hadi bakalım. Bakalım götürebilecek mi? Hadi bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Ve <laughs> olmadı. <laughs> Tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim.
Tekrar bakayım.
Hadi bakalım.
Bakayım.
Ay yine düştü. Nerede?
Bak.
Hı. Şimdi son topu götürebilirse bu kolyeyi <laughs> kazanacak.
Anne bir tane daha yiyeyim.
Bir tane daha al bakalım. O da olmadı. Üçüncü topu götürürse kolyeyi kazanıyor arkadaşlar. Bakalım götürebilecek mi? <laughs> Ya bilerek mi yapıyorsun? İdil. Son...
Seni yurttan çok. Bak.
Öyle deme topa, üzülür. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Hadi bakalım. Baştan başlıyoruz. Hazır mısın? Gidiyor. İdil gidiyor. Gidiyor. Ve kazandı.
Anne bir tane daha açayım.
Kolyenin sahibi oldu.
Bir tane daha açayım.
Tabii ki atabilirsin. Ama kazandın zaten. Tebrik ederim. Yeme topu. <laughs> Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Anne bir daha.
Tamam, bir daha oynayabiliriz biz.